Bugün BarAmor marka aromasız protein tozuyla pancarlı peynir salatası yaptık. Ben diyetisyen Esra Öztaşkın. Hepinize afiyet olsun.
Haşladığım 2 adet pancarı rondoma alıyorum. Pancarları iyi haşlamak önemli. Üzerine yarım paket kadar lor peyniri ekliyorum. 5-6 adet ceviz kullandım ben. Siz farklı bir yemiş de kullanabilirsiniz. Bunu da rondodan çekiyorum. Hepsini genişçe bir kapta güzelce karıştırıyorum. Üzerine BarAmor marka aromasız protein tozundan bir paket döküyorum. Eğer siz top haline getirecekseniz 2 paket kullanabilirsiniz. Hazırladığımız salatayı servis tabağıma alıyorum. Bu salatayı ya da peynir topu şeklinde yapacaksanız bu tarifi katı dönemden itibaren tüketebilirsiniz. Ben salatalıkla süslemeyi tercih ettim ve üzerine pul biberi ve çörek otuyla süslüyorum. Ama siz tercihen tatlı kırmızı toz biberle de süsleyebilirsiniz.
Biz bu tarifi pancarlı peynir salatası şeklinde yapmayı tercih ettik ama siz bu karışımı top haline getirip üzerine çörek otu, pul biberi bulayarak da servis edebilirsiniz.